Denize. Güzeldir.
Sen yüzme biliyor musun? Denize giriyor musun?
Yüzme bil, bilmiyorum.
Niye adam suyun kıyısında durur da girip de cıbıl cıbıl çimmez mi? Yunmaz mı? Yüzmez mi?
Denize kadar gidiyorum. Oturuyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Cıbıldak adamlar, cıbıldak kadınlar. Utanıyorum. Bakıp bakıp geri gidiyorum eve.
Hoppala, hiç olur mu? Sen de eller gibi yapsana. Soyun, dökün, gir, güneş, kum, deniz çok faydalı. Oh, bir de kuma gömsünler seni.
Tövbe tövbe. Ben daha gencim, niye öleceğim? Niye mezara gömüleceğim?
Yok yok komşum, sen beni yanlış anladın. Gömsünler dediysen öyle değil.
Ha. Ha.
Denizin kumu sıcak olur. Onun için kuma seni yatırsınlar demek istedim.
He, anladım komşu. Biraz kulağıma ağır duruyor onun için.
E o zaman kekik, nane, e, ondan sonra susam karıştırıp ezip sar dizlerine, çok iyi gelir.
Keklik ne? Hani naneyi anladık. Suzan ne oluyor?
Komşum ne kekliği, kekik dedim, kekik. E elbette Suzan kim? Ben Suzan demedim ki, susam dedim, susam.
Ha.
Onları sar dedim.
Ha. Vay vay vay.
Komşum çayın soğudu.
İçelim. Oo, çayın da pek güzel oldu.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hediyen de çok güzelmiş, sağ olasın.
Güle güle iyi günlerde kullan.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ee, ben kalkayım artık. Evde de işlerim vardı.
Tamam komşu, sen bilirsin.
Benim oğlan gelecek.
Tamam komşu, yine buyur gel, beklerim, olur mu?
Ondan sonra misafirin az oturun makbuldür.
Hı-hı.
Sen de buyur gel, beklerim.
İnşallah, inşallah. O zaman seni kapıya kadar bir geçireyim. Akide şekerini al komşum, unutma. Heh. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hadi hoşça kal komşum. Ha. Allah razı olsun.
Sen de buyur gel, beklerim.
İnşallah, inşallah oldu. Tamam komşum, Allah razı olsun. Tamam komşum, hadi güle güle, hadi güle güle. Üf, komşu da bir şey anladığı yok. Kulağı sağır mı ne? Ya şuraları çık bakalım, bir çay iç ama. Ah, ah, ah. Denizde şehirde, denizde kalıyor. Hiç ne denize giriyor, ne ayağını kuma şey yapıyor. Almanya'da duruyor. Bir de kulakları da iyi iyi duymuyor. Oh, oh. Buralar beni de büyük bunun gibi yapacak. Ne yapacak? Vay vay.